Ay kardeşler, var ya ne oldu biliyor musunuz? Bundan sonra bir daha kimseye korna çalmayacağım ya. Dün böyle normal gidiyorum, tamam mı? Çok güzel araba sürücüsüyüm. Çok güzel sürüyorum, gidiyorum. Bir anda önüme iki tane adam çıkıverdi. Normalde yolu geçenler böyle ay sorry sorry diye geçerler ya. Onlar ise hiç takmıyor. Böyle geçiyor. Bir de benim gözüme bakıyor yani. Ben onları görünce böyle bir anda durmak zorunda kaldım ya. O yüzden böyle korktum ve dink korna çaldım, tamam mı? Çok böyle küçücük. O kadar da böyle ne yapıyorsun falan filan ya falan değil yani. Böyle dink korna çaldım, o kadar. Yani biraz dikkatli olun gibisinden. Sonra ben düşünmüştüm ki onlar böyle geçiyor, geçti, gidecek. Yok ya, onlar orada duruyor. Bütün arabalar bekliyor. O ikisi bana bakarak diye şurasına gösteriyor. Sonra diyor ki bunu ağzına alacaksın falan filan yapıyor. Sonra korna çaldığım için o kadar pişman oldum ki keşke zamanı geriye getirebilsek diye düşündüm ama olmuyor. Sonra böyle takmamaya çalıştım, cool olmaya çalıştım. Sonra bağırıyor bağırıyor, tamam mı? Şuraya bakıyorum ama burayı görüyorum. Sonra <laughs> böyle yaptım, kaçtım gittim, tamam mı? Ben bir 5-10 metre gittim. Sonra kırmızı ışığa takıldım. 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 Neyse, orada kırmızı ışıkta duruyordum. Ay Allah'ım ya, ne yapacağım diyorum. Görüyorum ki şu gözümle şuradan o adam iki tanesi geçiyor, geliyor, geliyor. Sonra böyle şuradan bana bakıyor. Sonra şu önüme geliyor. Sonra ben düşünmüştüm ki onlardan birazcık hızlı gitsem de diye sağa dönerek tamamen gitmek istiyorum, tamam mı? Kaybolayım istiyorum onların gözüne. Sonra sağ ışığı böyle yaktım. Tamam, ışık yanıyor, sağa gidiyorum. O böyle geçerek geldi, bana bakıyor. Sonra o yola duruyor, tamam mı? Benim yolumu kapatmak istiyor. Sonra of ya dedim, sonra ay nasıl geçeceğim şimdi ya, nasıl oraya döneceğim dedim. Sonra bir baktım arkamdaki maşinaları, şu soldan baktım baktım. Ha, tamam bitti, bütün arabalar geçti, tamam mı? Sonra ben de ben buraya dönmeyeceğim dedim. Sonra düz gittim. O orada kaldı. Sonra ama nasıl korktum ya. Sonra bir baktım şöyle aynadan baktım, şey yapıyor, arkamdan geliyor ya. Yetişemese bile geliyor. Ay nasıl korktum ya. İnşallah benim araba plaka numaralarım falan şey yapmaz ya. Beni bulmaz buradan ya. Artık çok korkuyorum ya.